Herkese selamlar. Yepyeni bir Division bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Odessa Savier'la konuşacağız. Kızını getirdik, kurtardık. Bakalım burada mı? Kızıyla beraber görebileceğiz mi? Odessa'yla konuşuyoruz. Alt yazılar etkindir. Herkese iyi seyirler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together.
What am I supposed to do?
Help us!
I am helping.
Sana yardım ettik dedik.
I am helping. Just not the way you want me to.
We need your help.
Bizden yardım aldın ama.
Your leg wouldn't stop you.
Sorun ne lan?
It's not about that.
I know it isn't.
Bacağıyla alakalı bir şeyden söz açıldı.
But if we fail...
Oğlum ne oluyor?
All right.
Gerginlik var galiba.
All right.
Bir şeyi kabul etti. Pekala dedi çünkü.
We can probably spare some people.
Dinleyelim.
I'll be outside.
Sorun nedir abi?
She said you did your part. I won't forget it.
Pekala. Çok kısa konuşma geçti yalnız. Çok da bir şey anlamadım ama. Evet, harita açıldı önümüzde. Yeni misyon geldi. Bunlardan birini seçebiliyoruz. Artık görevlerimizi seçebiliyoruz. Artık bizi saldı abi. Hangisine gitmek istiyorsan. Hangisine gitmek istiyorsan oradan gidebilirsin. Açık dünyası artık bizimle. Ben Jefferson Trade Center'da başlayacağım abi. Buradan gideceğim. Next diyelim. Anlatsın orayı bize. Bu görevlere gidebilirsin tarzında bir şey söylüyor. Bu arada skill'leri de kilitlerini açabileceğimizden bahsediyor. Pekala, ben seçtim görev Jefferson Trade Center. Buraya gideceğim, bir skill'in kilidini açabiliyorum ve bazen de bir geliştirme yapabiliyormuşum. Güzel. Gidelim o zaman. Güzel bir bölüm olacak. Önceki bölümlerde şey demiştim bu arada. İzlemeyenler için tekrardan belirteyim. Bölümlerde sadece bir tane görev oynayacağız. Çünkü bunların altyazısını oluşturmak, onları etkili hale getirmek biraz uğraştırıyor. Videonun içine de aktardığım için, videonun içerisinde yaptığım için bu işlem biraz uzun sürüyor açıkçası. Yolumuz açıldı.
İleride tehlike mi var? Oğlum bu kadar yakında tehlike olmaması lazım. Bakalım bu tehlike mi? Aynen tehlike. Oğlum boş bulduğunuz saldırıyorsunuz tabii. Manyak. Seni manyak. Biri daha var sanırım burada. Neredesin? Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Al şu headshot'ı. Önüne bak birader. Şimdi gideceğimiz yer neresi? Şuradan gideceğiz biz. Burada yardım ettik. Ne oldu lan? Orada bir şeyler oluyor. Neyse ben bir olma gideyim. Jefferson Trade Center'a bir gidelim. Lan şu oyunda araçları hala bilemiyor muyuz? Sadece aracın üstüne çıkabiliyoruz. Şu oyunda yani ne olur bir tane bir araç koysanız. Eco. Bunlar iyiydi diye hatırlıyorum.
I gotta get back to work. Thanks for the movie, Manny.
Evet.
Anytime, Theo.
You coming over for dinner?
Not tonight. I gotta be with some National Guard buddies.
Ortaki kardeşlerin konuşmasını dinliyoruz burada.
Okay.
<laughs> This is serious.
It's the flu. You remember swine flu? Everyone freaked out for nothing. You'll see. In a couple of months, no one will even remember what the dollar flu was, like Y2K.
Y2K.
You really know how to make a guy feel old.
<laughs> I'm just messing with you. But I don't know. This doesn't feel like it's just gonna blow over. People are scared. And you know what happens when people get scared?
Now, you worry too much, mijo.
Give me your wallet. Yeah. Don't make us hurt you.
Oh, hell no.
No. You should have just given it up, old man. Help! Someone help us! Call 911! We need help!
Neler oluyor lan? Yardım istedi. Ne oldu orada ki? Allah Allah. Çok ilginç. Mankeni kim buraya koydu lan?
Kate Espinoza and get that shade node reactivated. Isaac will guide you where you need to go. Espinoza reported a substantial hyena presence.
Ben nereden gideceğim? Bu arada Ajan Kelsey konuşuyor.
We don't know exactly what they're doing here, but assume they're gonna be in your way.
Ha, buradan gideceğiz. Peki. Bir konuşma var şu anda. Görev yerine geldik. Evet, burada 3 kişiler. Ben buradan onları halledebileceğimi biliyorum. Şöyle dağılalım. Biri gitti. Çıkar kafayı. Oradan vuruluyorum, bir dakika. Neredesin? Çıkar kafanı. Çıkar kafanı. Orada bir yerdesin bak. Aynen gördüm. Kafasını çıkardığı anda alacağım gençler. Bunu biliyorum. Aynen. Bu yaptığın büyük bir hata. Kaç, nereye kaçabileceksin? Yer değiştirdin. Tekrar kafayı çıkardın. Güzel. Aman. O gitti. Kapıdan gelenler var.
Bombacının işini bitirmek üzereyiz. Bitirdik, güzel. Üzerimize koşarak gelen biri var. Bir de şu zırhlı gel. Ne yapabileceksin? O bomba elinde patlasın abim senin. Şimdi var mı başka? Yoksa oraya gitmem gerekiyor mu? Gönder bakalım. Düşman var mı? Hayır yok. Gidiyoruz. Bu adamlardan mermi falan alsaydı çok daha iyi olabilirdi. Nasıl yapacağız? Şuradan mı gireceğiz? Evet, onlar oradan geldiyse biz de buradan gireceğiz. Düşman var mı? Bu tarafta bir şey yok. O zaman biz buradan gideceğiz. O gelenler var. Gelenler var. Hemen siper aldım. Onun biraz kafasına sıktım. Tamam. Orada biri bomba mı hazırlıyor? Galiba. Üzerime koşarak gelen bir yine saldırıcı var. Onu bir engelledim. Koşmak istiyorsan koşarsın abicim. Şöyle biraz ileriye. Ne oluyor lan? Yanımda patladı. Ne oluyor lan öyle? Ne yapıyorsun birader? Yanıma drone'la bir şeyler gönderdi. Araç şeyiyle. Yaklaş. Bu senin için büyük bir hata. Yaklaştı. İşimi bitirdim. O bombayı hazırlama birader. O elinde bir kalsın. Aynı anda mermi doldurmaya geri döndük. Yine bir araç geliyor sanki. Ona izin vermedim. Orada biri bana araç gönderip duruyor bak. Çok sinirimi bozmaya başladım birader. O aracı gönderip durmayı bırakır mısın? Sen bir gel bakalım. Amacınız ne oğlum sizin? Burada bir şey var. Ne lan bu? Bir şeyler var. Bak şu arkadaşlardan bir şey düşürmüşüz bu arada. Bir dakika. Düşürdüğüm şeyleri almak istiyorum. Her şeyi alacağım. Lazım olabilir. Daha sonrasında bölüm bitirmeden onları donanırız zaten. Şu görevi yapalım da.
Hostile radio intercepted.
Aç kapıları. Güzel ilerliyoruz. Evet. Mermi yenileyebileceğiz. Cephane var burada.
Make your way down to the garage and see if you can pick up Espinosa's trail. He tends to leave a mess.
Var mı gelen giden? Isaac'ın ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Şöyle bir etrafa baktım. Evet, orada düşmanları gördüm. Buraya doğru geliyorlardı zaten. Güzel bir yerde siper aldım ben. Burada bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Daha güzel bir silahımız olsa farklı farklı şeyler de olur da neyse. Önemli değil. Şu an kafa kafaya. Al bunu sen. Güzel, temiz. Orada bir tane sniper mı var? Evet, bir tane sniper var da sen biraz bekleyeceksin. Kendimi ona çok göstermemeye çalışacağım.
Nereye vurdum lan öyle? Ona hasarımı verdim. Keskin nişancıdan şimdi kurtulduk. Var mı daha gelen? Şöyle bir tarafa bakabilir miyiz? Evet, orada biri varmış. O kafa bir çıksın abim. Oyundaki silah neden öyle? Ben niye oraya sıkamıyorum da farklı farklı yerlere sıkıyorum abi? Anlayamadım, neyse. Buralarda bir yerlerde bulacağız, o belli. Buralarda bir araştıralım. Burada bir yerde olabilir. Düşmanları da öldürmemiz istiyor olabilir. Belki düşman vardır buralarda bir yerlerde. Ya da bakmadığım bir yer vardır. Şuraya girebiliyor muyum? Bir şey var mı ki orada? Yok ya. Burada bir şey olduğunu sanmıyorum ama yine gireyim. Bir bakayım abi. Bir şey falan vardır. Buraları inceleyelim. Ama hiçbir şey göremedim. Gidiyorum. Burası nesiymiş? Konferans suite'leri. Bakalım. Belki buralarda bir şey vardır diyeceğim ama hayır, burada bir şey yok. Düşman bir yerde. Nerede? Burada bir yerde. Neredeler abi? Geliyorlar.
Electronic device detected.
Oo, hemen yakınıma geldiler. Oğlum beni nasıl gördünüz? Bunlar bayağı akıllı. Yalnız bunlar bayağı akıllılar. Gördüğüm en iyi yapay zeka diyebilirim oğlum. Benim burada olduğumu nasıl anladınız? Ben halbuki siper almıştım. Kendimi gizlediğimi sanıyordum da gizlenememişiz gençler. Gizlendim sanıyordum ben. Beni oradan göremezler, işlerini bitirirler sandım da. Bir şekilde görmüş beni oradan. Lanet olsun. Ya abi lanet olsun. O aracı kim gönderiyor bana böyle? Gel buraya lan. Sana sadece sen kaldın. Sen bir geber bakalım. Güzel. Ne geldi? Alalım abi. Oynat bunu. Neymiş bu? Neyin nesiymiş?
Okay, so where do we stand?
Basically, everybody outside about a 50-mile radius of DC is
Bunu dinlerken de ben etrafa bakayım. Bunun gibi bir şey daha bulabilir miyim?
What do we do about it?
Onu öğrenelim. Abi kim gönderiyor bunu ya?
which means going places that won't be easy to get to.
Allah Allah. Burada biri var.
They're in hostile territory.
Evet, düşmanımız burada. Dur, düşmanı gördüm, mor.
Especially underground, which is
Gördüm, bu arkadaş gönderiyor bize o şeyi. Aracı gençler. Galiba bu adam gönderiyor.
not a chance.
Yiyorsa bir daha gönder.
Serious trauma detected.
Hallettim, tamam, güzel. Ondan bir şeyler düşebildik mi bilmiyorum. Bakalım. Hala gelenler var. Geliyorlar abi. Siper almakta fayda var. O evde şurayı siper alsak daha mantıklı.
Oraya doğru geldiğinde ne oldu abi? Ne yapabileceksin acaba? Hepiniz oraya toplaşacaksınız anladığım kadarıyla. Toplaşın. Buraya doğru gelmen senin büyük bir hatan olacak birader. Kıstırmaya çalışacaklar da bunu yapabileceğini sanmıyorum abi. Şuradan beni kıstırmaya çalışacak. O mermi. Al lan bunu. Yakın fight. Severim oğlum ben yakın fightları.
Jaeger-X knows its last known position. The shade node should be close.
Gerilerde mi? Gerilerde kalmış. Öyle diyor. Burada bir yerde. Nerede? Şuradan mı? Peki buradan bir yerlerden gitmem gerekiyor sanırım. Düşman? Yok. Kapıyı açacağız. Peki. Açalım. Aç adamın kapıları aç. Şurada bir tane mühimmat tazeleyeceğim ben. Asansörden aşağı mı ineceğiz? Bunu çağıramıyor muyum? Atla aşağıya. At bir kez daha at kendini. Şöyle bakalım buralarda bir şeyler bulabilir miyiz? Hızlıca bakalım. Bir şey var mı? Çanta var. Bunu daha öncesinde geldim lootlamıştım. Biraz önce öldüm çünkü gençler. Çok yanlış bir yere siper aldığımdan oldu. Şöyle güzel bir yere siper aldım. Şu adamın kafasına ben bir sıkacağım. Bu adamın bir izin vermeyeceğim. Şu adamda bir şeyler var. Bu adam internetle bir şeyler yapıyor. Bu adamın yaşamasına izin vermemek lazım. Çok güzel.
Active shade beacon nearby.
Temizledik galiba. Var mı başka biri?
That's probably the node.
Oh, temizledik.
Isaac should guide you to it.
Neler oluyor lan böyle? Bu adamlardan bir şeyler düşürdük yine. Al abi ne varsa. Daha sonra ben bakarım. Önemli değil mi? Kullanılabilir mi? Bunlara bölüm sonunda bakacağız. Var mı lan bir şeyler burada? Terk edilmiş bir garajdayız galiba abi. Öyle bir yere benziyor. Aç kapıyı. Mermiyi hemen bir doldursan çok daha iyi olabilir. Şuraya doğru bir gireceğim. Burada bir şeyler var mı? Loot. Loot'tan abi. Ne geldi? Bir şeyler aldık yine. Hiç yoktan alıyoruz bir şeyler. Ama bana bir mühimmat lazım. Bir tane mühimmat çok daha iyi olabilir. Buradan sanırım aşağı ineceğiz. Bu kapı anladığım kadarıyla açılmıyor. Aşağıya. Evet, buradan aşağıya. Gözümden kaçırdığım bir şey var mı diye baktım. Hayır. Bu kapıyı bir açalım.
Shade agent credentials.
Güzel. Burayı araştıracağız şimdi.
There should be a terminal that'll let you reactivate the node.
Var mı düşman? Burada ben düşman beklemiyorum açıkçası. Hemen araştırayım. Konsolu araştırmam isteniyor. Geldim.
Authorization granted.
Reaktif et abi. Yap bu iş.
Please stand by.
Oldu mu?
Intelligent system analytic
Güzel. Şimdi ajan Espinoza'yı bulmam gerekiyor.
That was the last step to getting Isaac fully restored locally.
Isaac'ı ondan yaptık bu arada. Burada hemen mermi de yenileyelim.
But we have a ways to go before we can celebrate. And a missing agent to locate.
Yukarıda bir yerlerde galiba.
Continue your sweep of the complex.
Aynen, yukarıda bir yerlerde olması lazım ajan Espinoza'nın.
Hostile radio intercepted.
Buralarda bir yerlerde. Bunun kilidini açabiliyoruz bu arada.
Hello? Is this the division? Looking for someone?
Oradan gidebiliyoruz.
Who is this?
Arkada zaten bir yol yok.
How are you on this channel?
A friend of yours gave me a real nice wristwatch.
Sakin. Oradan zaten gidiş yoktur ya.
He's right here. Want to talk to him?
Ama lootlayabileceğim bir şey varmış. Lootlanayım.
If you want him back, we can make a deal. You back off, we'll deliver him unharmed.
Al abi. Lootlan abi. Hepsini lootlan gelen biri olabilir bu arada.
Mostly.
They'll keep him alive. They aren't stupid.
Dikkatli olmalıyız.
Just find that hyena piece of shit and waste her.
Buralarda birileri vardır belki. Düşman var. Evet, gördüm. Ama kaç kişi olduğunu şu anda saptayamadım. Bunlar veteranmış abi. Veteran ve elitlermiş. Yandık. İşimiz iş. Bu adama gizlice yaklaşıp arkasından halledebilir miyim diyeceğim de. Ama yanında da başkaları var. Kaç kişiler? Öğrenebiliyor muyuz? Hemen öğrenelim. Tam 4 düşman. Orada bir tane morlu abimiz de var. Şuradaki internet şeklinde bir işaret olan var ya, onu da almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şu arkadaş bir gitti. İleriden üzerimize koşan olabilir. Oraya bir siper aldı. Koşarak geliyor, evet. Gördüm, hallettim. Uzaklardan sıkıyorsun. Ben seni görüyorum şu anda. Sen de görünmediğini sanıyorum da görüyorsun birader. Sık sık. Gelenler var. Şöyle temizleyelim ortalığı biraz. O da gitti. O da gitti. Kendimi çıkaracağım. Mermi dolduracağım. Hızlı bir şekilde. Son mermilerim olabilir. Bu arada başka var mı? Üzerime doğru koşan biri olacak mı? Olmayacak. Pekala. Şöyle senin etrafından bir dolaşacağım. Senin görebileceğin bir yer olması lazım. Ona izin vermedim. O da uzaklara doğru kaçtı zaten. Şu etrafa bakacağım. Pompalıya geçebilirim. Bende bir tane pompalı vardı. Ona geçebilirim. Başka biri gelmeden şu düşürdüğüm şeyi bir alayım. Onun yakınına girmem lazım. Bir dakika. Ne oldu lan? Bir dakika. Siper al. 5 tane düşman var. Bir tane de keskin nişancı. Bu pek de iyi olmadı. Şuna geçelim. Pistol halledeceğiz.
Oradan da bir sıkan var. Sık sık. Bu sınırsız zaten. Sınırsız mermisi var diye biliyorum ben bunu. O gitti. Allah belanızı versin. O da gitti. Al abi bu mermi şeyleri. Belki mermi gelmiştir. 7 mermim var. Şu an onu kullanmak bana sorarsanız pek mantıklı değil. Güzel. O sniper'ı pistolla hallettim bu arada. Seni de halledebilirim ya. Buralardan görüyorum seni. Orada bir şeyler yapıyor o arkadaş. Bir dakika, ben bir ona bakacağım. Ne yapıyor orada? Bir ona bakmak istiyorum abi ben. Neler yaptığını gerçekten görmek istiyorum. Yakınına iyice geleceğim. Al bunu. Allah! Sıkıntı. Şuna biraz sıktım. O kafa çıktı, tamam, güzel. Artık son mermilerimle sana dalabilirim abi. Başka da gelen olacağını sanmıyorum. Şuradan hemen lootlandım. Kapıyı kapatıyorsun abi. Aman. Vurdum. Tamam, güzel, harikasın. Aman. Aman, öyle şeyler yapma. Son mermilerim.
Immediate medical assistance needed.
Hallettim, güzel. Başka gelen olacak mı bilmiyorum. Bu arkadaşı bitirdik galiba.
Portable device.
Yo, bitirmemişiz. Şimdi bitirdik. Yes. Ben bitirdik sanıyordum. Bitmemişti. Şuradan gidebileceğim bir yol var diyorsun. Tamam, bakalım. Burada bir şeyleri yapabiliriz. Ama ben bir geriye döneceğim. Geride belki kaçırdığım bir şey vardır diye düşünüyorum. Şuralarda mesela belki bir şeyler vardır. Yani olabilir. Bir bakmak lazım. Öyle gidelim. Yani ses kaydıdır. O benzer şeylerdir. Bulabiliriz. Oyunun hikayesini daha net anlayabiliriz belki. Evet, gördüğünüz üzere bulduk bir şey daha.
What we've got on the table is a possible solution.
Bunlardan bahsediyordum ben. Böyle sesler bulabiliyoruz abi. Bu yüzden oyunlarda genellikle araştırmayı çok tercih ediyorum.
We don't even know
Bunları da zaten alt yazı olarak göreceksiniz. Alt yazısını da eklemiş olacağım.
Is that people are dying.
Şuraya ben bir siper alacağım.
This killed the green poison.
Dinleyelim abi.
How many deaths do you want on your hands?
Başka bir konuşma daha gelmesin diye.
Because we waited for this contract to test what we already knew.
Çünkü o kapıyı açtığım an bir konuşma daha başlayacaktır büyük ihtimal.
You've got my authorization.
Düşmanlarımızın konuşması mı yoksa bizden taraftan olan insanların konuşması mı?
Straight in 2 days. In the meantime, you can announce a new program designed to stop the spread of green poison and look like a hero.
Bunu anlayacağız eninde sonunda.
And when this is all over, I'll say, I told you so.
Aç abi, başka bir konuşma olmayacak sanırım. Şanstan bahsetti. Göreceğiz abi, göreceğiz.
Hostile radio intercepted.
Yukarı doğru çıkacağız. Başka bir yere gidemiyoruz zaten. Çığlıklar duyuyorum. Ne oluyor oğlum?
Hey guys, I'm still willing to deal, but you better decide fast.
Şurada bir loot var. Alayım onu ben bir hemen. Ne oluyor lan?
I don't know how much more This dude can take.
İşkence mi yapıyorlar lan orada?
She's goading you to try to make you reckless, so stay focused.
Geldim dayan, geldim. Hemen şuradan mühimmat tazeleyelim. Niye bu kadar az mermi alabiliyoruz biz bu arada? Daha fazlasını almamız gerekmiyor mu? Düşman var mı? Kaç tane var varsa? Oo, 4 tane düşman. Şöyle ben bir siperimi aldım. Şu adamı bir halledelim. Güzel bir başlangıç oldu. Görüyorum seni. Sen orada bir patla bir yan. Başkaları gelmeden güzel. Mermi doldur. Güzel. Bunu hallettik. Şuradan gelen olabilir. Şunları patlatacağım. Destek gelmiş bu arada. Şuraya doğru koşacağım. O desteği hemen engelleyelim. Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koş oğlum, koş oğlum, koş oğlum. Onu bir hallettim. Güzel. Şu arkadaşa bir hasar vereceğim. Kaç düşmanımız var bu arada? 3. O adam buraya gelirken şunu bir yesin. Buraya doğru gelecek zaten eninde sonunda. Onu bir hallettim. Yanında hemen.
Immediate medical assistance needed.
Sakin. Güzel. Şimdi seninle ilgilenebiliriz. Başka biri gelmeyeceğine göre seninle ilgilenebiliriz. Siper al, siper al. Oradan vuracağız çünkü. Başka gelen yok değil mi? Emin olmam lazım. Sadece bir tane düşmanımız var. Uzaklaşıyor. Al bunu.
Serious trauma detected.
Artık o kalkan indi sanırım. Dikkat! Bir dakika. Hemen karşısına geçeceğim. Al bunu oğlum. Beni halledemezsin. Patlamak üzere. Yes! Hallettik. Bundan bir şeyler düştü. Güzel şeyler düştüğünü düşünüyorum. Her şeyi al ve ilerle. Oh be! Güzel şeyler aldık bu arada. Burada yine bir düğme var. Bununla etkileşime geçiyorum. Bas abi, aç şu kapıyı. Yürü. Burada bir yerlerde tutuyorlar herhalde. Aa, burada hemen mühimmat var. Cephane var. Al abi. Burada bir yerlerde olması lazım. Hemen bak abi etrafa.
Agent vital signs, 0.
Güzel, buraya biri gelmiş. Kelso tekrar bize yardım ediyor. Burada da birileri var. Hemen sıkmaya başladılar. Kaç kişiler ki? Bunu bilmiyorum. Şurada kaçan bir arkadaşımız var. Bu bayağı bir profesyonel bir abiye benziyor. Temizlemeye başladık. Uzaklardan büyük ihtimal etkisizleştirmeye çalışacak. Bir şeyler yapmaya çalışacak oradan. Denizsin. Bir şeyler gönderdi kesin yanımıza. Biz görmüyoruz şu an ama. O gitti. Nereden yiyorum? Buraya bir daha gelmiş. Bekle sen bekle. Oha. Bomba atayım ben sana, dur. Şu bombayı bence sen bir hak ettin. Sen bir geber. Kelso bir yardım edeceksin mi ya? O yaşıyor mu? Galiba yaşıyor. Şöyle ben bir gideyim abi. Hemen yanına geldim. Hemen siperimi alacağım. Oradan gelenler var. İzin verme. Oradan gelenler var. Kaçıyor. Şunu bir halledebilirsem çok daha iyi olacak. Gelenler var. Ne var lan?
Vital signs critical.
Engellemezler çok daha iyi şeyler yapacağız. O bir gitti. Ne yapıyorsun lan oradan? İzin vermedik. Allah belanı versin ya. Atma lan şunu. İlla yanıma gelmemi istiyorsun da geleceğim, dur. Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Kaç düşmanımız var şu anda? Oo. 3 tane düşmanımız var. Şunu kafaya ben biraz vururum. Sen şu bombayı bir atıp durma. Sen bir geber.
Might have got as far as go after her.
Güzel. Sadece bir tane düşmanımız var. O da bir yerlerde olması lazım. Ben gidiyorum abi. Burada arayabileceğim pek bir şey yok gibi görünüyor. Yukarı doğru çıkacağız. Olayımız yukarıda zaten. Şu adamlardan düşenleri bir toplayalım ilk önce. Güzel. Şurada biri var sanki ya. Buradan da bir giriş var aslında. Burası nereye gidiyor? Bilmiyorum. Burada bir şey var ama etkileşime geçemiyoruz. Anlamadım. Burada bir şey var ama. İlerleyelim abi. Bir şey var ama bunu anlayamadım. Aç kapıları. Buradan geçeceğiz. Geçelim. Kapıları açalım. Burada birileri var mı? Bilmiyorum, neyse. İlerleyelim. Burada bir yerlerdeler. Oha. Coyote'yi öldürmem gerekiyor. Peki. İlk önce şu arkadaşları bir öldürelim. Onu da öldürürüz elbet. Şuna bize sorun çıkarmasın. İlk önce o bomba sende bir patlasın. Güzel gidiyoruz.
Fena başlamadık bence. O da buralarda bir yerlerde. Hemen bakalım. Yakınlarda mühimmat olduğunu görüyorum. Sanırım burada bir tane mühimmatımız var. Alabiliyor muyuz mühimmatı? Burada bir mühimmat olduğunu düşünüyorum. Geride mi ileride mi? Nerede? Burada bir yerde bir şey var ama anlayamadım abi. Var burada bir şey de. Hadi hayırlısı. Neyse ben gidiyorum ya. Burada bir şey var da anlayamadım. Yanına yaklaşacağım ben bunun. Sadece bir düşmanımız kaldı zaten. Sık sık ne yapabileceğin acaba? Yanına kadar geliyorum şu anda. O gelenler var. Hemen saklandım. O yaptığın şeye izin vermezler. O sadece birkaç kez olur. Olayı anlayana kadar olur o. O bir gitti. Orada bir daha varmış. Hallettim. Şimdi Coyote ile ilgilenebiliriz. Orada tutuyorlar arkadaşımızı. Ajan Espinoza'yı orada tutuyorlar. O kalkan kırıldı. İşin bitecek oğlum. Bir tane fiske bile vuramadın lan. Bir başarılı atış bile yapamadın. Olay bu kadar.
There was nothing you could have done for Espinoza.
Yaptık. Okey, gidelim şu adamı hemen lootlayalım.
That fucking hyena was toying with us.
Güzeldi.
I hope she suffered a bit before you finished her off.
Şimdi beyaz evimize geri döneceğiz.
Anyway, thanks to you, we're an important step closer to getting the Shade Network back to full strength.
Ama onu da bir sonraki bölümde yapalım gençler. Şu konuşma bitsin. Eve dönüşü başlayacağız.
You did good.
Seviye atladık bu arada.
I'll see you around.
Güzel güzel.
Looks like Isaac's back up and running. Nice.
Oh be, güzel bir bölüm oldu ama yalnız.
Meet me back at the White House. I've got some new intel I want to share with you and Nancy.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bayağı bir şey aldık bu arada ya.
Come back to the base if you want to add to your skills.
Güzel güzel ödüllerimiz oldu. Envanterimiz bayağı şekillendi diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Her bölümümüzde artı desteği kesinlikle olacak. Bundan asla vazgeçmeyeceğim. Ne olursa olsun gecikse bile bu şekilde devam edeceğiz. Başladığımız gibi seriyi bitirmeye çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın efendim.